Merhaba arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ekşi mayalı Ramazan pidesi yapacağım. Önce bir lavan yapmamız gerekiyor. Gerçi mayamız yeni besledim ama harika. Ekşi mayamız çok çok güzel. Daha önce sizlere bir bilgi vermek istiyorum. Ben unlarımı Meral Akça hanımefendiden getirtiyorum. Unlarım çok çok güzel, ata tohumudur. İlaçsız, hormonsuz, organik unlar. Un siparişi veren arkadaşlarımız ekşi mayayı da gönderiyor Meral Hanım. Ama ben kendi ekşi mayamı kendim yaptım. Gerekirse tabii ki Meral Hanım'dan da isteyebiliriz. Sadece un değil, mesela birkaç çeşit un üretiyor. Kara kılçık, zeron, kandura unu, sarı un, çok çok güzel unları var. Bakliyatları da çok şahane. Fasulye, mercimek, bulgur, nohut, her şeyi üretiyorlar. Ben de yeni keşfettim ve artık bundan sonra devamlı olarak Meral Hanım'la çalışacağım inşallah. İsteyeceğim. Daha organik, daha güzel beslenmek gerekiyor. Hormonsuz. Harika. İlgilenirseniz videomun açıklama kısmına eşi Yusuf Bey'in telefon numarasını yazacağım. Şimdi önce mayamızla başlayalım. Şimdi bu ekşi mayalı pideye ben az bir maya ilave ediyorum. Kuru maya da ilave edeceğim. Şöyle bir yemek kaşığı kadar mayamı alıyorum. Mayam göz göz. Bu mayam benim kırk beş günlük bir maya, daha erken bir maya ama çok güzel mayalandı, güzel oldu. Şimdi bir miktar da un ilave ediyorum ve iki saat kadar bekletiyorum. iki saat sonra ekmeğimi yapacağım. Şimdi bunu erittikten sonra, unu hiç kalmayacak şekilde erittikten sonra kapağını kapatacağım. Ve iki saat bekleteceğim. Ekşi mayanızı evde yapabilirsiniz. Basit. on on iki günde gayet güzel oluyor.
Şimdi artık hamurumuzu hazırlayacağız. Burada beş yüz mililitre suyumuz var, ılık su. Burada da beş su bardağı beyaz unumuz var. iki su bardağı da Meral Hanım'ın yolladığı zeron tam buğday unumuz var. Şimdi önce suyla hamurumuzu bir karıştırıp dinlenmeye bırakacağız. Şöyle bir açalım. Mayasını, ekşi mayasını ve toz mayayı, tuzunu daha sonra ilave edeceğiz. Önce buradaki suyumuzun bir miktarını alıyorum. Ekşi maya sağlığımıza daha çok uygun, daha güzel oluyor. Onun için bugün ekşi maya ile yapıyorum. Buradaki suyumuzun tamamını aldım. beş yüz mililitre su, yedi su bardağı un. Bir saat kadar üzerini kapatacağım, bekleteceğim. Üzerini kapatıyorum ve bekletiyorum. Hamur bir saat kadar dinlendi. Şimdi biraz yoğuruyorum. Biraz yoğurduktan sonra mayasını, tuzunu vereceğim. Tabii ki bu su az gelecek. Baya bir suyunu çekti. Şu ana kadar beş yüz mililitre su kullandım. Yumuşak bir hamur olacak. Bir yemek kaşığı silme kuru mayamız var. Bunu ilave ettim. Burada lavan yaptığımız ekşi mayamız var. Çok fazla kullanmayacağız. Bir buçuk yemek kaşığı kadar kullanıyorum. Bu yeterlidir.
Şimdi bir miktar da su alıyorum ve hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Tuzunu daha sonra vereceğim. Çünkü tuzla maya bir araya gelirse mayayı kesiyor. Hamurumun sonunda ne kadar su kullandığımı sizlerle paylaşacağım. Hamurumuzu katlama yöntemiyle de biraz yoğuruyoruz. Çar, çırparak bu şekilde. Ama ben şu anda tuzunu ilave edeceğim hamurumun. Yarım yemek kaşığı tuzumu ilave ettim. Üzerine biraz tuz. Şimdi biraz yoğuracağım. Önce bu şekilde yoğuracağım. Daha sonra burada katlayarak da biraz yoğuracağım. on beş dakikayı bulacak. Bu şekilde hamurumuzu döverek yoğurup kıvama getireceğim. Sakız gibi güzel bir hamur oluyor. Meral Hanım'ın gönderdiği un çok güzel su çekiyor. Harika bir un. Bunun kokusu olur mu demeyin. Çok da güzel kokuyor. Sizlerin de denemenizi tavsiye ederim. Çok da güzel esnaflar. Ben çok çok memnun kaldım. Tavsiye ederim. Kıvamı biraz sert, biraz azar azar su alarak yumuşatacağım. Unumu on beş dakika kadar yoğurdum. Kıvamı gayet güzel oldu. Daha önce yoğurduğum leğene hamurumu alıyorum. Az bir un serpiyorum. Beş buçuk su bardağı un kullandım. Yani beş yüz elli mililitre su kullandım. yedi yüz gram una. Bir buçuk saat, bir buçuk saat kadar bekletiyorum. Mayalansın.
Bir buçuk saat dinlenmeye bırakmıştık ama yarım saatte bir katlama yapmamız gerekiyor. Üç kere katlama yapacağız. Toplam bir buçuk saat dinlendireceğiz. Parmaklarımı hafif bir suya batırıyorum. Üste katlıyorum. Bu çok önemli. Ekmeğimizin daha güzel kabarması için içinin bu katlamayı yapmamız gerekiyor. Tekrar kapatıyorum üzerini. Bir buçuk, yarım saat sonra tekrar bir katlama daha yapacağım. İkinci defa katlıyoruz. Gayet güzel kabarmış. Hafif şöyle parmaklarımı suya batırıyorum. Yapışmasını önlemek için. Hamurumuz gayet güzel kabarıyor. Yarım saat sonra bir katlama daha yapacağız. Hamurumuz mayalandı. Şimdi biraz tezgah un serpiyorum. Hamurumu tezgahıma alıyorum. Şöyle biraz açıyorum. Açtıktan sonra katlıyorum. İki ekmek yapacağım. İki Ramazan pidesi biraz büyük olacak.
Şöyle içe katlayarak bezemi oluşturuyorum. Kepekli un serpiyorum tezgahıma. Yine içe katlıyorum. İki tane bezemiz var. Şimdi bunları ben tepsiye alacağım. Tepsimi biraz ıslattım. Fırın kağıdımı tepsime yerleştiriyorum. Şimdi burada kepekli unum var. Biraz da galeta unu ilave edeceğim. Kepekli un da galeta unu da çok güzel oluyor ekmeğin altında. Şimdi bezemi alıyorum. Hiç dokunmuyorum. Sadece üzerine kapatacağım. üç katına, iki katına çıkana kadar, iki üç katına üzeri kapalı olarak bekleteceğim. Şimdi ikinci tepsimi de yapıyorum. İki tepsimizi de aynı şekilde hazırladım. Şimdi tepsinin altına suyla tepsinin suyla ıslatmamın sebebi hem buhar oluşacak hem de düzgün duracak, kaymayacak yağlı kağıdımız. Üzerlerini kapatıyorum. Kabarmasını bekliyorum. Meral Akça Hanım'dan getirttirdiğim unlarımın bir kısmı kunduru beyaz, zeron beyaz ve bunların tam buğday unlarını da getirttirdim. Sarı unumuz, kara kılçık, her çeşit unumuz mevcut. Çok da memnun kaldım. Sizlerin de görmesini istiyorum. Ekşi maya da bulunuyor. yedi sekiz yıllık mayası var. Çok güçlü mayası. Bunları tanıtmış olayım sizlere. Belki faydalanırsınız.
Hamurumuz gayet güzel kabardı. Şimdi üzerine süreceğim sosu hazırlıyorum. Şimdi bu kadar, yani bir elli gram kadar tereyağını eritiyorum önce. Sosunu tereyağı, tereyağı, yumurta ve suyla hazırlayacağım. Şimdi burada suyumuz var. iki yemek kaşığı kadar suyu ilave ettim yumurtanın üzerine. Önce bunu bir güzelce eritiyorum. Daha sonra bu elli gram kadar tereyağını üzerine ilave ediyorum. Bu harika bir üzerinin sosu oluyor. Çok güzel kızartıyor. Tadı da güzel oluyor. Bunu da hazırladık. Tamamdır. Hafif şu unlarını biraz alıyorum. Şöyle çok güzel kabardı. Biraz bastırıyorum. Çok değil. Narin hareketlerle bastırıyorum. Şimdi sosundan döküyorum üzerine. Elimle üzerine tamamen üzerine sürüyorum. Sürerken de biraz bastırıyorum. Daha fazla yayılsın. Büyük bir ekmek olsun çünkü hamurumuz büyük. Şimdi şekil vereceğim. Şekil verdikten sonra da bir on on beş dakika daha dinlendireceğim. O arada fırını ısıtacağım. Fırını iki yüz kırk derecede alt üst ayarda ısıtacağım. Önce kenarlarını bir yapalım. Sonra baklava dilimlerini yapalım. Ben biraz çörek otu serpeceğim.
Dinlenmeye alıyorum. Ekmeğimi de yapıyorum. Yine yavaş yavaş hareketlerle büyütüyorum. Masaya aldım yağlı kağıtla. Baya çünkü bir yedi yüz gram yedi su bardağı unla yaptık. Ekmeklerimiz biraz büyük olacak. Ekmeğimizin sosunu da sürüyorum. Bu sos çok lezzetli oluyor, güzel oluyor. Denemenizi isterim. Artık evlerde iki günde bir ekmek yapılıyor. Aslında iyi de oldu bu ekmek yapmaya böyle. Hepimiz merak sardık. Daha önce de yapıyorduk ama bu kadar çok fazla değil. Şimdi artık şekil vereceğim. Ekmeğimiz de hazır. Şimdi dinlensin diye ekmeğimizin üzerini kapatıyorum. Tekrar mayalandı ekmeğimiz. Şimdi biraz çörek otu serpiyorum. Çok fazla değil.
Fırın ısındı. Şimdi fırının tabanına sıcak su koyuyorum. Sufle kaplarının kabında. Bu biraz nemlendirecektir. Daha da güzel pişecektir ekmeğimiz. Fırınımız ısındı. Ekmeğimizi fırına veriyorum. Ekmeğimizin bir tanesi pişti. Öbürü de fırında. Ama çok çok güzel oldu. Alt üstü şahane bir şekilde pişti. Ekmeklerimiz pişti ve şahane oldu. Çok güzel kızardılar. Bu ilk pişen çıkan ekmeğimiz. Şimdi iç dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Ekmeğimi şöyle bir kesiyorum. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Yumuşacık, harika bir ekmek. Buradaki ekmeğimiz yeni çıktı. Fırından çok sıcak. Ekmeklerimiz hazır. Sizler de bu benim yaptığım yöntemle yapabilirsiniz ekşi mayalı. Çok yumuşak, çok güzel oluyor ve nefis kokuyor. Yapıp denemenizi isterim. Yapıp deneyecek olan arkadaşlarımıza kolay gelsin. Afiyet olsun. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapıp abone olmayı lütfen unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi günler.